Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel, hoş bir model çıkarttım arkadaşlar sizler için. Umarım sizler de modelimi beğenirsiniz. Gerçekten renkleri falan çok hoş, güzel oldu. Yapımı da kolay. Tek sırada tamamlanıyor ve çiçekleri, yani ikinci sırasında çiçeklerimizi yapıyoruz ama alt kısmı tek sırada tamamlanıyor. Alt tığ battısını 3 zincir ile yapmıştım. Sonrasında modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Başlangıç kısmında hemen direkt modelime başladım. Aralarda üçer tane tığ battısı atladım arkadaşlar. İsterseniz biraz daha fazla veya hiç de koymayabilirsiniz. Ben birbirine çok yakın olmasın diye bir de çiçek motifi yaptığım için arada 3 tane tığ battısı atladım. Evet, şöyle yine üçer zincirle 3 tane tığ battımı atlıyorum arkadaşlar. Sıradaki tığ battısından sabitledim. 3 zincir çektim. 3 zincir çektim, kapattım. Evet, arada dediğim gibi 3 tane tığ battısından sonra modelime geçiyorum. Dağ modelini yaparken arkadaşlar 4'er zincirle yaptım. Yani 4 zincir çekerek yaptım. Bu şekilde 4 zincirimi çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. Tekrar 4 zincir. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. 4 zincir çektim, kapattım. Modelim 6 taneden oluşuyor arkadaşlar. Şu tığ battıları hariç 6 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5 oldu. 4 zincir ile çektiklerim. Şimdi bunu 6'ya tamamlıyorum. 4 zincir çektim ve kapattım. Evet. 6 tane bu şekilde yaptık arkadaşlar. 4'er zincirle. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Yazmamın ters kısmını çevirdim. Hemen şu ilk, yani son yaptığımız 4 zincirimizin şöyle ortalayıp bu 3 zincirimi buradan sabitledim. Yani burada eksiltme yapmış olacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sıradakinden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yine sıradakinden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradakinden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir.
Kapattım. 1, 2, 3, 4 ve kapattım. Bakın burada sayımız arkadaşlar. Burada eksiltme yaptığımız için ilk yuvayı 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane kaldı. Şimdi burada tekrar geri dönüş yapacağım. 3 zincirimi çekiyorum. Tekrar yazmamı düz kısmını çevirdim. Yine burada eksiltme yapacağız. İlkinin içinden şöyle ortaladım, kapattım. Bu şekilde. Yine dörder zincirimi çekip devam ediyorum arkadaşlar. Sıradakinden kapattım. Tekrar 4 zincir. Sıradan kapattım. 4 zincir çektim. Kapattım. 4 zincir çektim ve kapattım. Evet, sayımız baştakini eksilttik arkadaşlar. 1, 2, 3 ve 4 tane kaldı. Şimdi yine dönüş yapacağım. 3 tane zincirimi çekiyorum. Yazmamı çevirdim. Yine ilk baştakini ortaladık, kapattık. Eksiltmemizi yaptık. 1, 2, 3, 4. Zincirimi çektim. Sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir ve sabitledim. Sayımız burada 3'e düştü arkadaşlar. Yine 3 zincir ile dönüşümü yaptım. Hemen ilkinin içinden ortaladım, sabitledim. Eksiltmemizi yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sıradakinden kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve kapattım. Bakın sayımız 2'ye düştü. Tekrar 3 zincir ile dönüşümü yapıyorum arkadaşlar. İlkinin içinden ortaladık, kapattık ve eksiltmemizi yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sıradakinden kapattım. Bakın sayımız 1'e düştü. Yine burada 3 zincir ile şu şekilde dönüşümü yaptım arkadaşlar. Yine bunu ortaladım ve kapattım. İlmeklerimizin tamamı yani bitti. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim arkadaşlar. Şuradan aradan, şu aradan arkadaşlar bu 5 zincirimi şu şekilde sabitledim. Yani şu zincirin arasından da şöyle kapatabilirsiniz. Hani 3 zincir çekmiştik ya, onun içinden de kapatabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gidiyorsa. Buraya sabitledim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar 5 zincir çektim. Yine aynı yerden ikinciyi de kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Yine aynı yerden üçüncüyü de kapattım.
1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Yine aynı yerden kapattım. Toplamda bakın arkadaşlar 4 tane bu şekilde beşer zincirle çiçeğimi oluşturduktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 zincir çektim ben. Şöyle çekmiş olduğum zincirimi hemen şu alttaki boş tığ battığımızın içinden sabitliyorum. Bu şekilde kapattık arkadaşlar. Şimdi burada yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıradaki tığ battısından sabitledim. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından sabitledim. 3 zincir çektim, sabitledim. Aradaki 3 tane tığ battımı atladıktan sonra yine 4'er tane zincirimizle bu şekilde arkadaşlar yapıp 6 tane yine burada anlattığım şekliyle dönüşlerimizi yaparak modelimizin alt kısmını tamamlıyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine buranın devamında bu dağ modelini yapacağız. Şimdi bir tane de çiçeğinden göstermek istiyorum. Yine kahverengi ipimle devam edeyim. Hem kolay arkadaşlar hem de gerçekten çok güzel durdu. İğne oyası gibi durdu gene modelim. Şöyle ipimizi sabitleyelim. Zincir çekmesini bilen herkes rahatlıkla bu modeli yapabilir. Tamamen zincirli olan bir model. Şurada arkadaşlar bakın eksilttiğimiz yerler vardı. Bu değil, şu üsttekinden, yani çiçeğimizin altı, alttakini de bu ortalayıp şuradan bu 3 zincir çekip de geri dönüş yaptığımız yerden ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim ve aynı yerden sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Yine aynı yerden kapattım. İkinciyi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 zincirimi çektim. Kapattım.
Üçüncüyü yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dördüncüyü de kapattım. Aynı yerden sonuncuyu yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Evet. Sonuncuyu da buradan kapattım arkadaşlar. Bakın. 5 tane onar zincirle çiçeğimi oluşturdum bu şekilde. Bir tane zincir çekip ipimi kopardım. Hemen şu ipimi temizleyeyim arkadaşlar bir çakmakla. Evet, modelim tamamlandı arkadaşlar. Umarım sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Şu an ütüsüz haliyle bile ütülenmiş gibi duruyor zaten arkadaşlar. Ütüsünü de çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, bugünkü modelim de bu şekildeydi. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir başka videoda da inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.